Merhaba arkadaşlar. ROBOROCK S7 kutu açılımına başlıyoruz. Evet. Roborock'un en son çıkan modeli bu. S7. Burası. Evet. Kutumuz şu şekilde. ROBOROCK S7. Roborock en son teknolojisi. Evet. Şuradan açıyoruz. Yatırıyoruz şöyle. Şu şekilde şeyimizi açıyoruz. ROBOROCK S7 kutumuzu açıyoruz. Kutumuzun içinde bir adet ROBOROCK S7 kullanım kılavuzu. Türkçesi var mı bakıyoruz. İngilizce, Fransızca, Türkçe kullanımı Türkçe yok. İngilizce var, Fransızca, Almanca, İtalyanca. Bir adet uygulamayı nasıl kurulacağımıza dair bir kitap. Şurada tek tek şu şekilde uygulamayı nasıl kuracağımızı anlatıyor. Aynı şekilde bakıyoruz. Burada da ne yazık ki Türkçe yok. Türkçe anlatım yok. İngilizce olarak yapacağız. Evet, bir adet mop aparatı var içerisinde.
Üzerinde şu şekilde mobu var. Şuradan değiştiriliyor. Yıkanabilir. Nasıl takılacağını burada gösteriyor. Şuradan açarak herhalde yapacağız. Onu ilerleyen şeylerde bakacağız. Bir adet fiş. Evet. Roborock S7'miz. Makinemize çıkarıyoruz. Şuradan evet. Açıyoruz makinemizi. Şu kağıt mı? Evet. Şurası şöyle bir kağıt var şurada. Açacağız burada. Evet. Roborock S7. Roborock S7. En son arka altına bakıyoruz. Aynen tanıtımlarda olduğu gibi kauçuk. Şuralar epey bir gidiyor içeri doğru. Şurası tekeri, fırçası. Şuradan da mobunu takılacak. Evet. Bunu da koyuyoruz. Ve bir adet de şarj istasyonumuz var. Bu da şarj istasyonumuz. Yani kutudan çıkan kullanım kılavuzu, mobil kullanım kılavuzumuz, mobil uygulamayı nasıl yapacağımız, bir adet fişimiz, bir adet mobumuz. Başka herhangi yanında ilave bir şey çıkmıyor. Şimdi bunların kurulumuna başlayacağız. Kutu açılımımız bu kadar. Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, kutumuzda da gözüktüğü gibi makinemizin özelliği Sonic Mopping, yani dakikada 3000 kez titreşerek silme yapmıyor. Carpet Detection, halı tanımlama. Yani halıya geldiği zaman mobunu havaya kaldırıyor ve mob yerleri silmeye şey yapıyor. Neydi bu? İşte High Force Suction. Neyse onu dur söyleyeceğim ben. Filtresi var. Bunun şey bir filtresi var. Mobunu havaya kaldırıyor. Child Lock, çocuk kilidi var. Ve navigasyonu olduğunu gösteriyor. Burada herhangi bir şey yok.
4 kat daha iyi haritalama yaptığını söylüyor. 2500 Pa çekiş gücü var. 470 mililitre toz haznesi var. 300 mililitre su tankı var. 5200 miliamper batarya. Lidar navigasyonu kullanılıyor. Şunu yine aynı şekilde burada özelliklerimiz ayrıntılı bir şekilde gösteriyor. Bunu zaten detaylı bir şekilde anlatacağız. Yine makinemize gelirsek, makinemiz şu şekilde açılıyor. Şurada toz haznemiz var. Toz haznemiz 470 mililitre. Şuradan şu şekilde geliyoruz. Şuradan şu şekilde açılıyor. Şurada HEPA filtre var. Özellikle alerjileri olan için toz çıkmışını önlüyor. Şuradan HEPA filtremiz. Yine aynı şekilde burada nasıl kullanacağımızı tek tek anlatıyor. Şuradan HEPA filtremizi de çıkarabiliyoruz. Sonra evet, su haznemiz aynen şu şekilde. Burası toz filtremiz. Burası su haznemiz. Bunun da 300 mililitre su tankı var. Tekrar geliyorum altına. Mobunu şu şekilde, mobunu nasıl takacağımızı anlatıyor bize. Suyunu koyabiliyoruz. Gelip şuradan da mobunu takabiliyoruz şu şekilde. Evet. Moblu hali bu şekilde. Çıkarmak istediğimiz zaman da yanlardan bastırarak mobunu çıkarıyoruz. Bir daha gösteriyorum. Mobunu takacağız. Mobumuz bu şekilde. Şurada nasıl takılacağını anlatılmakta. Gelip şimdi şurada çeviriyorum. Şurası mob alanı. Getirip şu kırmızı noktaları şu şekilde, şu iki kırmızı noktayı getirip şu çengellere takacağız. Şu şekilde yapıyorum ve ileri doğru ittiğim zaman oluyor. Peki bunu nasıl çıkaracağız? Bakın şuralarda kırmızı noktalar var. Şu ikisine basarak şuradan şöyle çektiğiniz zaman otomatik olarak da çıkıyor. Bir daha takıyorum.
Şu şekilde tekrardan çıkarıyorum. Evet. Hani isterseniz bunu mopsuz da kullanabiliyorsunuz sadece süpürmek için ya da mopla aynı anda da kullanabilirsiniz. Titreşim de büyük ihtimalle şu. Dakikada 3000 titreşim. Şurası zaten biliyorsunuz fırçası. Bunun en güzel özelliği şu anda buranın şey olması. Fırça dolanmıyor artık bunlara. Şunu nasıl çıkaracağız? Neyse ona bakacağız. Evet. Şuralar halı tanımlama sensörleri. Teşekkürler. Kablomuz kaliteli bir, burada bir bantımız var. Bunu sarıyorum. Şurada kaliteli bir bantımız var. Şunu şuradan şu şekilde sarıp bırakıyorum şuraya. Gördüğünüz gibi şarj ünitemiz yan taraftan bu şekilde kablomuz. Volt yazmıyor. Taktım. Getirip şimdi şarj ünitemize takıyoruz. Makinemizin ön tarafı burası. Burada su haznemiz var. Şarj ünitesi de bu tarafı. Buradan getirip şarjımıza takıyoruz.
Turning off.
İngilizce. Kullanım kılavuzumuz. Roborock S7 kullanım kılavuzumuz. Burada gördüğünüz gibi İngilizce var, Türkçe yok. Diğer diller. Şöyle geliyorum. Sistem bilgileri. Siz güvenlikle alakalı şeyler, batarya şarjla alakalı bilgiler ve safety information, Roborock Robotic Vacuum Cleaner Troubleshooting. Burada işte robotun karşılaşacağı sorunlarla alakalı çözümler var. Evet. Gördüğünüz gibi şu kısım yani şu ışıklar, şuradan tıklıyorum. Şu ışıklar beyaz ışık, eğer beyazsa işte vakum yaptığını, mavi ise vakum ve mopping yaptığını, turuncuysa alarm verdiğini, yeşilse şu şarj olduğunu gösteriyor. Eğer home tuşuna basarsak şarj ünitesine geri gidiyor. Şurası açıp kapama tuşu. Daha sonra power indicator şu ortadaki şeyi gösteriyor. Aynı şekilde eğer beyazsa, yani şurası, şuraya gösterelim. Şurası eğer beyazsa Getir. Batarya seviyemizin %20. Kırmızı ise %20'nin altında olduğu. Eğer şeyse tamamen doluysa herhangi bir ışık yanmıyor. Eğer herhangi bir hata varsa hızlı hızlı yanıp söndüğünü söylüyor. Burada yine aynı şekilde şurası da çocuk kilidimiz bize. Aynı bu şekilde buraya da 3 saniye boyunca bastığımız zaman çocuk kilidini açıp ya da kapatabiliyoruz. Şarj ünitemiz, kablomuz, moppingimiz, yani moppingimiz ve mop bezi. Geliyorum şimdi yine aynı şekilde buraya. Şurada Wi-Fi indicator. Açıyorum şurayı. Evet. Şurası Wi-Fi. Wi-Fi indicator. Şuradan aynı şekilde bakabiliriz. Sistemi resetlemek için şu küçük yan tarafta. Zaten şurada eğer biraz yakın sol taraf Wi-Fi, sağ taraf reset tuşu. Makineyi oradan resetleyebiliyoruz. Burası air inlet diye bir şey, onu anlayamadım. Şurası su tankımız. Getir şuraya. Şurası şu şekilde üstten kırmızı düğmeye basarak çekiyoruz. Burası su tankımız. Su tankımızı da aynı şekilde getiriyoruz. Nereden dolumunu yapacağız bunu? Şuradan dolumunu yapıyoruz. Suyunu açıp şuradan şu şekilde dolumunu yapıyoruz. Yine aynı şekilde şu şekilde takıp buradan yerine oturtturuyoruz. Cloud Mount. Şuradan aynı şekilde açış şeyini gösteriyor. Şurada robotumuzun hava alma şeyleri, göstergeleri. Şimdi içini açıyoruz. Şurası bizim toz filtremiz. Toz filtremizi açıyoruz. Şurada geldiğimiz zaman şu şekilde gösterirsek önce şuraya. Kapağın açılması, filtre kapağı, toz kutusu ve burada da yine aynı şekilde yıkanabilir filtre var şurada. Yani olay şu. Şuradan geliyorum. Şuraya basarak değil. Zaten şuradan bakın arkadaşlar, şurada kapakta iki tane ok aşağıya doğru. Fazla güç kuvvet kullanmaya gerek yok. Çat açılıyor. Hafifçe çekiyorum, açılıyor. Açılıyor ve burada aynı şekilde nasıl kullanıldığını da görebilirsiniz. Açıyorum. Tozu bu şekilde boşaltabiliriz. Şurası da bizim filtremiz. Şuradan da tıklayarak Filtremizi değiştirebiliyoruz buradan. Buradan da filtremizi değiştirebiliyoruz. Yani şuradan aşağı çekerek açıyoruz. Şuraya tıklayarak da filtremizi rahat bir şekilde açabiliyoruz. Oradan filtremizi değiştiriyoruz. Yine geldik. Şurası bakın, şu taraf boş taraf şuraya gelecek şekilde bunu yerleştiriyorum. Şuraya şu şekilde rahat bir şekilde çat sesi geliyor ve evet. Şimdi yine aynı şekilde burada ürünümüzle alakalı dog locator dediği, yani şu kısım şarj ünitesine gelecek. Şu düğmelerimizin olduğu kısım. Geliyoruz. Lidar sensörü, işte dikey bumperlar, su tankı yerleştirilmesi. Şu yan taraftaki de duvar sensörü. Bakıyoruz duvar sensörümüze. Evet, şurası da bizim duvar sensörümüz. Yani şurada gözüktüğü gibi şurası bizim duvar sensörümüzü gösteriyor. Yine aşağıya doğru baktığımız zaman şöyle getiriyorum. Kitapçığımızı da alıyorum yanıma. Şu bizim halı sensörümüz, şurası. Halıya geldiği zaman bu tanımlıyor, mobu ona göre havaya kaldırıyor. Şurası zaten sağa sola dönüyor. Şuralar ana şeylerimiz, tekerleklerimiz şu şekilde aşağı doğru gidebiliyor. Bunun boyu 10 santim. Yani şurada şey olduğu için 10 santimlik bir şey olması gerekiyor. Başka şurası da kauçuk ana fırçamız. Açış şekli şu iki düğme şura içeri doğru basıyorum şu şekilde. İçeri doğru bastırıyorum şunları. Şöyle bastırıyorum ve yukarı doğru açıyorum. Açıldı. Şeyi çıkarıyorum filtremi. Tekrardan şuraya takıyorum. Getiriyorum tekrardan. Şuralara gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ve aşağı bastırdığım zaman işlem tamam. Evet. Yine geliyoruz kitapçığımıza.
Burada su tankının daha önce göstermiştik. Su tankı şuradan şuraya çekerek buradan suyumuzu dolduruyoruz. Daha sonra su filtresi. Gördüğünüz gibi şurada bir filtre var. Şuradan da şu şekilde görebilirsiniz. Suları filtreleyerek içeri koyuyor. Yani şurada da bakın bir sular için bir filtre var. Direkt suyu doldurmuyor. Şurada da yine aynı şekilde görebilirsiniz. Water tank. Sonra evet, bunu takıyorum. Ve bu da bizim mobumuz. Mobumuz şu şekilde cırt cırtla. Bakın şuradan şu şekilde cırt cırtlı bir şekilde açabiliyorsunuz. Daha sonra tekrardan yapıştırabiliyorsunuz. Evet, mobumuz burada. Şuradan getirip mobumuzu şu şekilde şu kırmızı noktalar şuralara gelecek şekilde şu şekilde montajını yapıyorum. Çıkarmak istediğim zaman aynı şekilde şu kırmızı yandaki kırmızı noktaları içeri doğru bastırıyorum. Yani şu şekilde bastırarak buradan bunları çıktısını alabiliyorum. Evet. Şimdi bunu koyduk. Evet, geliyoruz yine aynı şekilde. Şarj ünitemizi gösteriyor. Şarj ünitemizin bağlantı noktaları şuralar. Power soketi şuradan prize taktık. Ve nasıl şey yapacağını gösteriyor.